Sivas'ın Kangal köylerinde anlatılan efsaneye göre, bu soylu köpeklerin kökeni bir savaşçı hikayesine dayanır. Çok eski zamanlarda, Anadolu'yu düşmanlardan korumak için savaşan cesur bir bey yaşardı. Bu bey, geniş sürülerine sahipti ve sürülerini kurtlardan korumak için güçlü bekçilere ihtiyaç duyuyordu. Bir gün, bey ava çıktığında ormanda yaralı ve neredeyse ölmek üzere olan bir dişi kurt bulur. Ona acır ve kendi elleriyle yaralarını sarar. Kurt, beyin merhameti karşısında minnettar kalır ve yanından ayrılmaz. Bir süre sonra, kurt beyinin sürüsünde doğan bir erkek köpekle eşleşir. Bu çiftleşmeden, olağanüstü bir sadakat ve güçle donatılmış yavrular dünyaya gelir. Bey, bu yavruların diğer köpeklerden farklı olduğunu fark eder, onlar hem kurdun vahşi doğasını hem de köpeğin sadakatini taşımaktadır. Bu yavrular büyüdükçe, sürüleri ve beyinin evini korumakta eşsiz birer bekçi olur. Cesaretleri dilden dile yayılır. Bey, bu köpekleri öylesine sever ki onları bir kutsiyetle anmaya başlar ve köy halkına da bu köpekleri koruyup çoğaltmalarını emreder. Zamanla bu köpekler, Kangal bölgesine özgü bir tür haline gelir. Bir başka rivayete göre ise Kangal köpeklerinin özellikleri bir savaş günüyle ilişkilendirilir. Kangal köpekleri, Anadolu'yu işgal etmeye çalışan düşman ordularına karşı, sürülerle birlikte savaşçıların en büyük yardımcıları olur. Sadece sürüleri değil, köyleri de koruyan bu köpeklerin cesareti halkın diline dolanır ve cesur kurt unvanını alırlar. Bu hikayeler nesilden nesile aktarılmış ve Kangal köpekleri bugün de cesaret, sadakat ve zekalarıyla sadece Türkiye'de değil, dünya çapında ün kazanmıştır.